MHP lideri Devlet Bahçeli tarihe geçen İmralı çağrısını tekrarladı. Hatta bir adım da öteye taşıdı. DEM Parti ile İmralı arasında yüz yüze temasın yapılmasını bekliyoruz dedi. Bahçeli'den gelen yeni açıklama sonrası DEM Parti Adalet Bakanlığı'na Öcalan'la görüşmek için başvuruda bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi her sözünün arkasındadır. Ne demişsek aynen yanındayız.
22 Ekim'deki sözlerini hatırlattı. İmralı çağrısını bir kez daha tekrarladı.
İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyor. Çağrımızı kararlılıkla tekrarlıyoruz.
MHP lideri Bahçeli grup kürsüsündeydi. O çağrı üzerinden kendisini hedef alanlara da yanıt verdi.
Özel görevli MHP düşmanlarını nasıl bir yöntem ve reçete sundukları belli olmayan cahil ve küstah yorumcu müsveddelerini tek tek not aldığımızı, yerli ve zamanı geldiğinde de bunların burunlarından fitil fitil getireceğimizi, kalabalıkta yapılan itibar suikastlarının tenhada özrünün kabul edilmeyeceğini muhataplarına duyurmak istiyorum.
Bahçeli'nin gündeminde kayyum tartışması, teğmenler polemiği de vardı. Sert sözlerle CHP'yi ve Genel Başkan Özgür Özel'i eleştirdi.
Disiplinsizlik yapan teğmenleri savundukları kadar terörle mücadeleyi savunmayan, tezkerelere hayır diyen bugünkü garabet Cumhuriyet Halk Partisi. Alevi ve Sunni arasında etnik ve mezhep provokasyonu cinayetine teşne olan bugünkü işbirlikçi Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Bahçeli'den gelen yeni çağrı sonrası DEM Parti grubu İmralı'da Öcalan'la görüşmek için Adalet Bakanlığı'na yazılı başvuru yaptı. Meclise gelen Ahmet Türk'ün de Bahçeli ile görüşeceği öne sürülmüştü. O iddia MHP liderine soruldu.
Değerli bir şahsiyet, ağalık vasfına sahip bir insan. Görüşme arzusu taşırlarsa her zaman görüşebiliriz.